Nasıl çekildi? Ha, telefon anca göre.
Çekim 2.
Şey, tamam.
Rıfat'cığım daha az konuşalım.
Belgesel niteliğinde olmasın mı? Sessiz mi olsun?
Konuşalım istiyorsan.
Bu anasını satayım şey için mi? GoPro çekimi varken mi söyledin kelime? Normalde başka bir kelime kullanıyorsun ya.
Rıfat arkadaşımız.
Ve genç kayakçılar, yanlarından abileri geçiyor.
Hadi gidiyoruz.
Yaşlı kayakçı. Koray gene değişik pozisyonlar deniyor. Gerçek borçlu nerede? Gene mi yerde? Belgesel.
Biraz yakın olsun, çok uzakta kalıyorsun Rıfat.
Bana mı diyorsun?
Herhalde yani.
Abi sana yaklaşmak için kurbağa gibi olmak lazım. Kaldırayım mı kanki? Çekim ekibi geldi, kaldırayım mı? Ha, çekim gelince nasıl kalkarsın?
Oğlum bak, hortumuzu bağladık.
O Ergün'ün kendini böyle bırakması lazım. Öyle bir sorun var değil mi? Bırakmıyor.
Ergün'ün sence başka sorunları var mı Rıfat abi?
Biraz çok ama iş güvenliği falan oluyor.
Hey tamam peki.
Çok garantici adam hani. Bu işte biraz risk alman lazım. Öğrenmek için.
Kayak risk midir peki Rıfat?
Kayak risktir. Öğrenirken risktir. Sonra akıllılık ve zeka gerektirir. Bak burada kendini biraz arkaya yaslıyorsun. Evet. Öne verme kendini. Bir de aradaki mesafeyi aç. Bir ayağına daha fazla yük, bir ayağını boşta bırak. Süspansiyon yap yani. Borçlular çok hızlı. O kadar hızlı ki. Koray yere daldı. Ve Murat da daldı. Bunu gören Rıfat da daldı.
Fark geliyor. Bir boyda fark açıyor. Nasıldı?
Süper.
Çekim devam mı?
Oğlum gel biz de ineriz oğlum lan. Ne var bunda? Gel. Ümit. Oğlum biz de ineriz oğlum, ne var lan? Geliyor mu? Ha. Wow. Şimdi ters dön. Devam. İşte bu be. Olur olur o kadar.
Beni motive et Rıfat abi.
Tamam. Daha ne kadar motive olacaksın ama yapmadığın hareket yok işte. Bir de daha bir cesaretli ol buralara girmek, tamamdır. Burada fazla güç vermiyorsun ayağına. Bak böyle bir de süspansiyon yap.
Ha, sola basıyorsun değil mi burada?
Ha, sola bak, aşağıdaki ayağına basıyorsun. Daima. Bir öbürünü denge için kullanıyorsun. Bir de geriye yaslanıyorsun hafif. Gerçi benim kayak sanki batmıyor gibi de.
Baksana o toprak gözüküyor.
O şey ya. Neydi onun adı? Ot ot. Bir şey olmuyor onlardan.
Ot mu? Otsa tamam. Biliyor musun?
Hadi giriyorum ben. Ha. Böyle yan yan gideriz, gel. Takip et beni. Kar sapanıyla yavaşlayabiliyorsun.
Rıfat abi! Rıfat çok geçti.
Doğa! Var mı sorun? Ümit çok güzel yoldan geliyor.
Başkasının bıraktığı izlerden geçiyor.
Kendi izinden.
Geçiyor.
Rıfat saplandı. <laughs> La girmez oğlum, girmez hadi. Biraz hızlıyacaksın, hızlı gideceksin ama böyle. Heh, biraz hızlı git. Bir de hemen kesme kendini. Tamam, kısa yapma, uzun yap. Öbür türlü batıyor. Hızlı gideceksin, yapınca batmıyor o zaman. Bir de dedim ki bir ayağına yük ver, öbür ayağına daha böyle denge şey işi kullan. Bak yaptın işte oğlum. Zorluk var mı? Bu da ağırlıkla basarak yani şey yap, kaldırmadan.
Kaçırmış yola çıkıştı Ümit abi hadi.
<laughs> Ümit bundan sonra çıkamaz, ben sana söyleyeyim düz yollara. <laughs>
Bekle bekle. Yapmayacağız.
Yok hızlı gitsen bir şey olmaz da. Ama bundan sonra sen düz yolda gitmezsin Ümit, ben sana söyleyeyim. <laughs> Nasıl zevkli değil mi?
Yok ama ayak ağrıtıyor ya.
Evet. O alışmadığın için benim de şu anda ağrıyor da. Bak mesela geçen şeylere, Korayların yanına giderken ağrımadı. Ya burada ayağını şey yap, Ümit dönüşü burada şey yapmayacaksın. Keskin yapmayacaksın. Ayağını ağırlık merkezini değiştirerek yapacaksın. Değil mi? Keskin yapma dönüşü. Ayağına ağırlık vererek. Sola ağırlık ver. Bunu boşa bırak. Sağa ağırlık ver. Bunu birbirine boşa bırak. Bu abi bu kaya borçluların dediği bu yani. Ha? <laughs> Takip et, takip et. Yuhu. Aferin lan Doğa.
Doğa sana şunu söyleyeyim. Sen öğrenmişsin artık. Sana hiçbir şey olmaz. Senin teknenin çok iyi olmuş. Yani hiç korkma sen. Bir şey olmaz.
Hocam şimdi ben kayarken hep kar sapanı yapıyorum.
O kar sapanı tehlikeli. Neden tehlikeli? Ayağını yorar.
Anladım.
Ayağını yorarsa iki kayışta bitersin.
Oluyor mu hocam? Paralel deniyorum hocam.
Paralel dene bakayım.
Oluyor mu hocam? Bakın. Hocam böyle.
Paralelin çok iyi. Kar sapanı yapma. Paralelin çok iyi çünkü.
Hocam hızlı öğreniyorum.
Oğlum mühendissin, olacak o kadar. Gel gel. Ve gördüğünüz gibi kayakçıların boardçulardan bir farkı yok. Gerçekten kendini geliştirmiş usta kayakçılar. Ve mükemmel şekilde kayıyorlar. Rıfat düştü.
Kaya bırak. Kaya bırak.
<laughs> Gel şuraya.
Kaya bırakıyorsun.
Gel şuraya.
Baton.
Yok yok, gerek yok, tamam. Kayak fırladı ya. Ümit! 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 Düştüm.
Kaçtı.